Bana tek bir sebep verin.
Tamam. O zaman burada çalışmayacağım demektir. Tanıştığımıza sevindim.
Arjun? Arjun? Günün nasıl geçti?
Kötü. Tüm gün iş görüşmelerine gidip durdum ve herkes beni işe almak istedi. Yani beni değil. Arjun Diki Kirloskar'ı. Ama kimse Arjun'u işe almak istemedi. Purvi, sanırım annenin dedikleri gerçekten doğruydu. Ben hayatımda hiçbir zorluk yaşamadım Purvi. Babamın sayesinde bugün her şeyimi o soyadına borçluyum. Nereye gitsem herkes beni tanıdı ve ne kadar büyük bir iş adamının oğlu olduğumdan bahsetti. İş başvurumu şaka sandı. Bunun haricinde ben hiç kimseyim.
Arjun, bu doğru değil. Başarısız olduğun doğru değil. Arjun, şimdiye kadar yaptığın her şeyi sıkı çalışmana borçlusun. Başkalarının yardımına değil. Hatırlasana. Projelerinin başarısı için gece gündüz çalışıyordun. Herkesin kaderi farklıdır Arjun. Tanrı hepimizi farklı şekilde sınar. Sen de kendi sınavını vermek için çalışıyordun Arjun. Biliyor musun? Yıllar önce Tanrı annemi ve babamı benden aldı. Ama sonra benim için Archana'yı gönderdi. Tanrı'nın yazdığından asla şüphe etmemeliyiz. Sana böylesine iyi ve zengin bir aile vermiş olabilir. Ama hiç kimse diğerinden daha değersiz değildir Arjun. Tanrı'nın takdirini biz anlayamayız. Bu yüzden lütfen kendini küçük görmeyi bırak artık.
<laughs> Kendimi küçük görmüyorum. Bir şey fark ettim. Ben Hindistan'a ilk geldiğimde kimdim? Arjun Diki Kirloskar, kibirli patron. Sadece şirketimin karını düşünerek bir sürü insanı işten çıkarmak istiyordum. Ne kadar da bencilce. Yani bu işin o insanların ekmek kapısı olduğunu düşünmedim. Ama sonra bugün işsizliğin ne demek olduğunu anlıyorum. Bu rahatsız edici.
Arjun, her insan hata yapar. Ama önemli olan hata yaptığımızı fark edebilmektir ve değişmektir.
Arjun, sen şirketin için en iyisini istiyorsun. Sen çok çalışkan bir patronsun. Gece gündüz çalışıyorsun. Toplantılar, sunumlar, pazar araştırmaları, her zaman şirketin için çalışıyorsun. Evet, Bay Dickey'nin oğlu olduğun için yakaladığın fırsatlar var. Ama bu çok çalışmadığın anlamına gelmez. Sen çok çalışıp kendi adını duyurmayı başardın. Ve Arjun, şimdi bunu bırakıp kendini kimseye kanıtlamana gerek yok. Lütfen evine dön ve şirketteki pozisyonuna dönmek istediğini söyle.
Hayır Purvi. Bunu yapamam.
Arjun,
Annene kızına layık bir damat olduğumu göstermem gerek. Bir yolunu bulana kadar da pes etmeyeceğim. Eve dönmeyeceğim. Hayır.
Tanrım, lütfen Arjun'un söylediklerimi anlamasını sağla. Onun için en iyisi bu. Tek yapabileceğim sana dua etmek.
Kardeşinin bahanelerinden bıktım, usandım artık.
Bayım, inan bana bahane değil. O gerçekten hasta. Bana güvenmiyorsanız evimize gelebilir ve kendi gözlerinizle görebilirsiniz.
Kardeşini kontrol etmek için buradaki işleri bırakacak değilim. Burayı birkaç saatliğine bile kapatsam bir sürü müşteri kaybedebiliriz, anladın mı? Gerçi böyle giderse sizin yüzünüzden zaten kapatmak zorunda kalacağım. Hatta bunu yapardım ama baksan elimde kaç araba var. Hepsi tamir edildi, teslim edilmeyi bekliyor. Ben iyi bir tamirciyi kaybetmek istemiyorum. Neden öyle boş boş yüzüme bakıyorsun, söyler misin? Hadi hemen gidip kardeşine söyle. Lütfen söyler misin? Çabuk iyileşip buradaki işine geri dönsün, anladın mı beni şimdi? Gelmezse maaşının yarısını ödeyeceğim. Git hadi. Ya başı ağrır, ya karnı ağrır, ya hasta olur. Ben ne yapacağım hiç düşünmüyor.
<clears throat> Aa, bayım, size yardım edebileceğim bir şey var mı?
Sen bana nasıl yardım edebilirsin? Meşgul etme. Zaten işin başımdan aşkın. Bu arabayı bugün teslim etmem gerek, anladın mı beni?
Aa, bayım ben bu arabayı tamir edebilirim isterseniz.
Ne? Bunu tamir edebileceğini mi söylüyorsun? Bu araba altı silindirli.
Evet.
Öyle mi? O zaman bir dene. Bakalım nasıl tamir edeceksin. Altı silindirli arabayı tamir etmek kolay değildir. Hadi ama dikkat etmen lazım. Hadi başla, ben izliyorum.
Oğlum, gerçekten hızlı bir tamircisin.
Teşekkürler.
Arabayı kısa sürede tamir ettin.
Zor değildi. Teşekkürler.
Nerede yaşıyorsun peki?
Bayım ben e, yan mahallede oturuyorum.
Adın ne genç adam?
Arjun.
Arjun.
Evet.
Burada çalışmak ister misin?
Aha, ben hayır bayım, sadece geçerken gergin olduğunuzu gördüm ve sadece size yardım etmek için buraya geldim. Bu sadece bir yardımdı. Um,
Oğlum, benimle çalışırsan gerçekten çok sevinirim. Benim en iyi tamircim şu anda hasta yatıyor. Yani şu anda yeni bir tamirciye ihtiyacım var. Sana aylık sekiz bin veririm. İyi düşün, sekiz bin çok iyi para. Yakında oturduğun için yol masrafında olmayacak, anladın mı? Hadi ama. Senin gibi genç biri için aylık sekiz bin iyi para.
Babanın soyadını kullanmadan, sadece Arjun olarak, sadece on bin rupi kazan, söz veriyorum. Kızımla evlenmene izin vereceğim o zaman. Bunu yapmayacaksan burayı terk et.
tamam bayım, çalışacağım. Teşekkürler.
Tamam o zaman, hemen şimdi işe başla. Bu arabanın kalan bakımlarını bitirip diğer arabaların tamirlerini yap. Herkes baksın. Bu yeni tamirci arkadaşınız Arjun.
Bir dakika abi, bir dakika dur, bir dakika. Söyle, kızıma ne verebileceksin? Ne vaat edebilirsin? Aşkını kanıtla. Kanıtlayamayacaksan da git buradan.
Teyze, ben Purvi'yi çok seviyorum. Onun için her şeyi yaparım. Her şeyi.
Gidelim.
Arjun, araba bitti mi?
Evet efendim, bu iş bitti. Şimdi diğerine geçiyorum.
Hayır hayır, bugünlük kapatıyoruz. Yarın sabah zamanında gelmeyi unutma.
Ama neden bu kadar erken kapatıyorsunuz? Yani e, hep böyle miydi?
Evet Arjun, burası her gün bu saatte kapanır. Açıldığından beri hep bu şekilde çalıştık. Kapanış saati bu. Kalan arabalarla yarın ilgilenirsin, tamam mı? Ayrıca şu an yağmur sezonu. Burayı mümkün olduğunca erken kapatıp eve gitsek daha iyi olur, değil mi?
Yanlış anlamayın ama yağmur sezonu arabaların en sık arızalandığı dönem değil midir?
Bakın, bu sezonda bence işler artabilir. Yani bence burayı bu kadar erken kapatarak zarar etmiyor musunuz?
Bir dakika, bir dakika. Daha fazla mı çalışalım diyorsun?
Bakın, fazla mesaiden kazandığım para işime yarar. Ayrıca burada kalıp işleri bitirirsem sizin işiniz kolaylaşır değil mi? Arabaları tamir ederim, teslimat süremiz kısalır ve müşteri artar. Yani eğer siz...
Tanrım, tıpkı büyük bir iş adamı gibi konuşuyorsun. Müşteri artar, teslimat süresi. Unutma, biz burada sadece araba tamir ediyoruz. Büyük laflara da gerek yok. Daha fazla mı para kazanmak istiyorsun? Zaten bekleyen çok fazla iş var. Tabii çabucak bitmesi benim de işime gelir. Umarım beni anlamışsındır. Sen yapabildiğin kadarını yap. Ben burada bekliyorum. Ve evet, yaptığın fazladan mesai için ben de fazladan ödeme yapacağım, tamam mı?
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.